Evet arkadaşlar, nem türlerini bitirdik. Şimdi bir diğer konumuza geçiyoruz. Konumuzun ismi yoğuşma. Yoğuşma dediğimiz şey aslında yağışın oluşabilmesi demektir kısaca. Yoğuşma. Yoğuşma dediğimiz şey havadaki nemin su veya gaz hale dönüşmesidir. Su hale dönüştüğünde ne oluyor zaten? Hepinizin malumu, yağmur meydana geliyor. Katı hale dönüştüğünde ne oluyor? Kar ve dolu, işte kırç, kırağı gibi farklı şeyler meydana geliyor. Bunlardan bahsedeceğiz. İlk olarak yoğuşmanın tanımını yapalım. Yoğuşma neymiş? Havadaki suyun, havadaki su buharının diyelim. Su buharının sıvı veya katı hale gelmesidir. İkinci madde, yoğuşma olabilmesi için, yoğuşma olması için sıcaklık düşmelidir. Şimdi yoğuşmanın tanımını yaptık. Yoğuşma türlerinden bahsedeceğiz. 5 tane arkadaşlar yoğuşma türleri. Birincisi bulutlar, daha sonra sis, çiğ, kırağı ve kırç. Bu 5 tane yoğuşma türünü de anlattıktan sonra bu haftalık dersimizi bitireceğiz. Yoğuşma türlerine geçelim. Yoğuşma türlerine geçelim. İlk olarak yazacağımız ne? 1. Bulutlar. Arkadaşlar bulutlar 3'e ayrılır. <clears throat> Bunlardan bahsedelim şimdi. İlk olarak anlatacağımız bulutlar yüksek bulutlar. A diyelim buna da. Yüksek bulutlar. Bunların bir diğer ismi de sirüstür arkadaşlar. Sirüs. Şimdi yüksek bulutlar için özellikle bizim öncelikle bir yükseltimizin olması gerekiyor. Yani 6000 metrenin üstünde oluşan bulutlara biz yüksek bulutlar yani sirüs diyoruz. Bu bulutlarla ilgili arkadaşlar önemli olan nokta şu: bu bulutlar yağış getirmeyen bulutlardır. Çok yüksekte oldukları için yağış getirmezler. Yağışla ilgisi olmayan bulutlardır. Baktığınız zaman, alttan baktığınız zaman böyle tüf tüf şekilde olduğunu görürsünüz. Zaten hepiniz gökyüzüne baktığınız zaman görmüşsünüzdür. Böyle dantel gibi şekilleri olur. İnce ince olan bulutlardır. Şimdi yazalım özelliklerini tek tek. Birinci özelliğim ne dedik? 6000 metre 6000 metrenin üstünde oluşan bulutlardır. İkinci maddemiz, hatta bu yıldızlı maddemiz olsun. Yağış getirmezler. Üçüncü madde, tel tel ve saçak gibi şekilleri vardır. Gelelim ikinci bulut türümüze. Birincisi yüksekse ikincisi orta yükseltideki bulutlar arkadaşlar. B diyoruz. Orta yükseltideki bulutlar. Bunun diğer ismi kümülüs. Bunun bir diğer ismi de kümülüs arkadaşlar. Şimdi bunları anlatalım. Bu bulutlar 2000 ile 6000 metre arasındadır. Yoğuşma yavaş gerçekleştiği için alt kısmı siyah şekildedir arkadaşlar. Düz şekildedir. Ve aynı zamanda su buharı bu bulutların alt kısmında fazla olduğu için siyah bir görüntüler olur. Tekrar ediyorum. Özellikle <clears throat> yağmur bulutları gördüğünüzde siz de kafanızı yukarı kaldırdığınızda fark etmişsinizdir. Bu bulutların alt kısmı düz görünmektedir. Düz görünmesinin sebebi yoğuşmanın yavaş gerçekleşmesi ve siyahtır arkadaşlar bu bulutların alt kısmı. Siyah demek de bu bulutlarda su buharının iri taneciklerinin olmasıdır. Yani yağış getirdiğinin habercisidir bir bakıma. Özelliklerini yazalım şimdi. İlk özelliğimiz 2000 ile 6000 metre arasında oluşurlar. İkinci madde, alt kısımları düz ve siyahtır. Bunun nedeni yoğuşma ve yoğuşmanın gerçekleşmesi ve diyelim. Yoğuşmanın yavaş gerçekleşmesi ve diyelim hatta yoğuşmanın yavaş gerçekleşmesi ve iri su buharı tanelerinin olmasıdır. Yoğuşmanın yavaş gerçekleşmesi ve iri su buharı tanelerinin olmasıdır. Arkadaşlar bu bulutlar yağış getirme özelliği fazla olan bulutlardır. Şimdi üçüncü bulut türümüze geçelim. Yükseği yazdık, ortaya yazdık. O zaman bu ne? Alçak bulutlar. Yani alçak yükseltideki bulutlar. Alçak bulutların diğer ismi de stratüstür arkadaşlar. Stratüs. Alçak bulutların özelliklerini de direkt yazalım. 2000 metreye kadar olan bulutlardır. Sıfırdan yani yerden 2000 metreye kadar olan bulutlardır. İkinci maddesi, bunun önemli maddesi. Eğer bu bulutlarda yoğuşma hızlıysa sağanak yağış, yoğuşma yavaşsa da arkadaşlar çise meydana gelir. Hani yavaş yavaş yoğuşuyorsa, yavaş yavaş yoğuşma gerçekleşiyorsa çise, birdenbire yoğuşma gerçekleşiyorsa ise sağanak yağış bırakırlar. Yazalım. Yoğuşma hızlıysa sağanak virgül, yoğuşma yavaşsa çise bırakırlar. Arkadaşlar bulutlar bitti bu şekilde. Bulutlarımız bitti. Şimdiki geçeceğimiz konu, şimdiki geçeceğimiz yoğuşma türü sisler. Sisten de kısaca bahsedelim ve hızlıca geçelim konumuzu da. Sislerle ilgili nasıl oluştuklarına dair birkaç tane ufak çizimimiz olacak. Bu çizimlerimizi de yapalım. Arkadaşlar sisin oluşabilmesi için sıcak ve nemli havayla soğuk havanın karşılaşması gerekir. En önemli sebebimiz bu bizim. Sisin oluşabilmesi için başlığımızı yapalım. İkincisi sisler. Sisin oluşabilmesi için tekrar ediyorum, sıcak ve nemli hava ile soğuk havanın karşılaşması gerekir. Yazalım. Sıcak ve nemli hava ile soğuk havanın ya da soğuk zeminin karşılaşması gerekir. Şimdi birkaç tane sis oluşma türü var. Bunları çizimle yapalım. Şöyle bir deniz kenarımız olsun bizim. Burası nasıl? Burası şöyle bir denizimiz var burada. Bu ılık deniz olsun burası. Ilık deniz. Burası da soğuk kara olsun. Ilık deniz ve soğuk kara. Arkadaşlar soğukluk neredeyse sis orada oluşur. Dolayısıyla bizim sıcak havamız ne yapacak? Buradan bu şekilde bir oluşum gerçekleşecek. Buna ne isim veriyoruz? Sis. Ilık denizle soğuk karanın birbiriyle karşılıklı olduğu alanda ne oldu? Soğuk kara üzerinde sis meydana geldi. Şimdi ikinci şeklimizi çizelim. Sıcak deniz ve soğuk denizi karşılaştıralım. Şimdi de şöyle bir denizimiz olsun bizim yine. Şuradan ayıralım. Sıcak deniz. Hatta kırmızıyla yazalım. Daha böyle anlaşılır olsun. Sıcak deniz. Burası da ne? Soğuk deniz. Bu sıcak ve soğuk denizin karşılaşması sonucunda ne olacak? Yine sıcaktan soğuğa doğru bir hava akışı olacak. Ve burada oluşan bu şekilde biz ne isim vereceğiz? Sis. Soğuk denizin bulunduğu yerde sis meydana gelecek yine. Şimdi üçüncüsü sıcak karadan soğuk denize doğru bir akıntı olacak. Yine şöyle kıyımızı çizelim. Burası ne? Sıcak kara. Burası ne? Soğuk deniz. Şimdi bizim akıntımız sisimizin oluşacağı yer nereye doğru olacaktı? Sıcaktan soğuğa doğru olacaktı. Dolayısıyla sıcak kara üzerinden soğuk deniz üzerine doğru bir akıntı gerçekleşecek ve buna biz ne diyeceğiz? Sis. Ve son olarak arkadaşlar çizeceğimiz şekil sıcak hava ile soğuk havanın karşılaşması durumunda. Şimdi bizim yeryüzümüz olsun burada.
Yeryüzü. Bizim yeryüzümüzde sıcak bir hava kitlemizi çizelim buraya. Bu ne? Sıcak hava kitlesi. Sıcak hava diyelim. Ve tam karşısında bizim burada soğuk havamız olsun. Bu sıcak ve soğuk hava karşılaştığında ısınan havanın ağırlığı ne yapacaktı arkadaşlar? Azalacaktı. Isınan hava azaldığı için sıcak ve soğuk hava karşılaştığında bunların karşılaştığı bu bölgeye, sıcak ve soğuk havanın karşılaştığı bu bölgeye biz cephe ismini veriyoruz. Bunu daha önceden anlatmıştık. Bu sıcak ve soğuk havanın karşılaştığı alanda sıcak hava yukarıya doğru çıkacak. Soğuk hava ağırlığından dolayı alta doğru girecek ve bu sıcak ve soğuk havanın karşılaştığı bölgede bir sis oluşacak arkadaşlar. Buraya ne isim veriyorduk? Sis oluşacak burada. Sıcak ve soğuk havanın karşılaştığı alanlarda. Arkadaşlar sis şekilleri bu şekilde. Ilık denizde soğuk kara, sıcak deniz ve soğuk deniz, soğuk deniz, sıcak kara ve sıcak ve soğuk havanın karşılaşması sonucunda farklı farklı şekillerde sisler oluşabiliyor. Şimdi üçüncüye geçiyoruz. 5 tane vardı zaten. Şimdi üçüncüye geçiyoruz. Üçüncü başlığımız çiğ. Arkadaşlar hepiniz görmüşsünüzdür veya hepiniz yaşamışsınızdır. Yaz aylarında veya ilkbahar aylarında diyelim, yaz aylarında demeyelim. Sabah erken çıktığınızda çimenlerden yürüdüğünüzde veya akşam üzeri bir parka çıktığınızda çimenlerin üzerinde bir nemlilik oluştuğunu görürsünüz. Bu oluşan nemliliğe biz çiğ diyoruz. Hepiniz bunu yaşamışsınızdır. Özellikle sabahları erken kalktığınızda okula giderken vesaire bahar aylarında gerçekleşir bu. Ayaklarınızın çimlerden geçtiğiniz zaman ayaklarınızın ıslandığını görmüşsünüzdür. Havadaki su buharının kendisinden daha soğuk bir yüzeye temas edip orada küçük tanecikler haline almasıdır. Yani donması değil ama su buharlarının su tanecikleri haline almasıdır. Yazalım öyleyse tanımını. Havadaki su buharının kendinden daha soğuk bir zemine temas edip su damlacıkları oluşturmasıdır. Su damlacıkları oluşturmasıdır. Burada bizim önemli olan noktamız şu, yıldızlı maddemiz şu. Zemin 0 santigrat derecenin üzerinde olmalıdır. Ve üçüncü madde bahar aylarında görülür. Özellikle bahar aylarında görülür. Dediğim gibi parka gittiğinizde akşam üzeri veya sabahları okula giderken, bir yere giderken bahar aylarında yürüdüğünüzde o ayakkabınızın ıslandığını görürsünüz. İşte buna biz çiğ diyoruz. Dördüncüsü kırağı. Dördüncüsü kırağı. Arkadaşlar kırağı da şu: havadaki su buharının 0 derecenin altında bir yüzeye, yani soğuk bir yüzeye temas edip sıvı hale gelmeden direkt donmasıdır. Yani bunu da görmüşsünüzdür yine. Sabahları, kış mevsiminde olur bu özellikle. Sabahları okula giderken ortalığın bembeyaz olduğunu görürsünüz. Özellikle açık havalarda gerçekleşir bu. Açık havalarda sıcaklık fazla düştüğü için geceleri bu şekilde kırağılar meydana gelebilir. Bunun da tanımını yapalım. Havadaki su buharının 0 santigrat derecenin altındaki zeminle temas edip sıvı halden, pardon, gaz halden direkt katı hale geçip donmasıdır. Daha çok bahar ve kış aylarında görülür. Bahar ve kış aylarında görülür. Ve sonuncu arkadaşlar, sonuncu başlığımız artık kırç.
Beşincisi ve sonuncusu kırç. Arkadaşlar bu da şu anlama geliyor kırç dediğimizde. Özellikle kış mevsiminde sıcaklığın birdenbire düşmesiyle birlikte, havadaki su buharının kendisinden çok soğuk yüzeye temas edip birdenbire donmasıdır. Yani büyük kütleler halinde donmasıdır. Mesela ağaç dallarının <clears throat> uçlarında falan meydana gelir bu. Yani bu kırağılar çimenlerde vesaire otların ucunda meydana gelir. Ama bu kırç dediğimiz bunun daha da üst düzeyidir. Ağaç dallarında da meydana gelebilir. Yazalım kırçı. Havadaki su buharının çok soğuk, özellikle söylüyorum, çok soğuk yüzeyle temas edip, yüzeye temas edip, yüzeye diyelim. Çok soğuk yüzeye temas edip iri şekilde donmasıdır. İkinci maddesi kış aylarında görülür. Evet arkadaşlar, bugünkü anlattığımız konu nem ve nem türleri ve yoğuşma ve yoğuşma türleriydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.